Evet, bataryamız ve kartımız dolduğu için az önce eksik kaldı. Yeni bir bataryayla devam ediyoruz. 249 adet olarak saymıştık az önce sayımızı ve yazalım buraya. 249. Evet, tekrar bir inceleyelim. 32 santimde 84, 48 santimde 140 adet, 64'te 196 ve 76'da 249 adet olmak üzere bir sonuç aldık. Toplam sayımız 280 adet idi. 32 gram RC 6 numara av fişeği. Tabi bu sayı her zaman 280 olmuyor. 250 oluyor bazen. Biraz bazen 280, bazen geçtiği zamanlarda mümkün. Ortalama değerleri şöyle bir bakalım. Genel anlamda görmüş olan dağılımı. Evet, neredeyse birçok noktada dağılımı görmek mümkün. Evet. Özellikle dağılımın yoğunlaştığı bölge 48 santim çapındaki yerde en fazla yoğunlaşmış. Yine dışa kaçan atışlar var. Şöyle dışarı. Evet, biraz da rüzgar çıktı tabii. Onun etkisi olabilir biraz. Evet. Çok yakın geçen, hatta değmek üzere olan saçmalar var. Çizginin hemen kenarında ve yakınında gördüğünüz gibi. Evet, bunları tabi saymıyoruz, hesap etmiyoruz. Bunları saymıyoruz. Toplam 209 adetlik bir sonuç almak mümkün. Evet. Tekrar ürünü tanıtayım. Yıldız çifte Elegant A3 TE. Yıldız'ın standart çiftesi A3, 12 kalibrede A3 olarak geçen model. Sadece ejektörlü bir ürün. O fark var. 71 santim namlu boyu, 76 magnum fişek yataklı bir ürün. Bu şekilde bir görüntü almak mümkün.